Evet İlker, sıra sende. Anlat bakalım.
Hocam tekrar merhabalar.
Hayırlı olsun ehliyetin.
Öncelikle teşekkür ederim. Kendimi hızlıca bir tanıtayım.
Evet.
İsmim İlker, 27 yaşındayım. Bir işletme şefliği yapıyorum şu anda bir otelde.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce hayatımda hiçbir şekilde motosiklet sürmedim. Scooter olsun, vitesli olsun herhangi bir arkadaşımın motosikletini almadım. Ama motosiklet isteği bende uzun zamandır var aslında. İşte sadece ailemi ikna edemiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir süre sonra ikna oldular.
Hı hı.
Ondan sonra kursları araştırmaya başladım. İş yerim benim Beşiktaş'ta. Beşiktaş çevresindeki kursları araştırdım.
Hı hı.
Kimler eğitim veriyor, kimler nasıl ders veriyorlar, nerede ders veriyorlar bunları araştırdım. Sonra sizin çalıştığınız kuruma denk geldim. Zaten sizin videolarınız internette benim karşıma çok çıkıyordu. Şimdi dürüst <laughs> olmak gerekirse.
Evet.
Instagram'da çok fazla karşıma çıkıyordu. Ha dedim iyi dedim Rıdvan Hoca hani dışarıdan göründüğü gibiyse eğer dedim. Ben dedim bu işi kaparım.
Yani röportaj dinleye dinleye buraya geldin. Kendin de bu röportajın parçası oldun şu anda.
Evet. İşte kısmet.
<laughs> Peki.
Ondan sonra buraya geldim. İlk dersimi aldım. İşte sadece kısa bir mesafe ileri geri yaptık. Acaba dedim bu işi kurtarır mıyım dedim. Ondan sonra yavaş yavaş kademe kademe ilerlemeye başladık. Bir noktada açıkçası motivasyonum çok düştü. Ya ben bu işi yapamayacak mıyım acaba dedim. Bir yerde motoru düşürdüm hatta <laughs> hatırlarsınız.
Evet.
Hani motoru düşürdüm, kendi kendime dedim ya acaba dedim olmayacak mı? Ama ondan sonra ne kadar istediğimi düşündüm, ne kadar uzun zamandır hayalini kurduğumu düşündüm ve dedim ki ben bu işi dedim yapmak zorundayım. O noktada zaten sizin çabalarınız, destekleriniz, motive edişleriniz, zaman zaman sinir edişleriniz. <laughs>
Ama kızmak, fırça, övgü. İkisi beraber orantılı olması lazım.
Kesinlikle. O zaten olması lazım. İşte ben motoru kötü sürsem de siz bana iyisin iyisin yapsaydınız ben bugün bu seviyede olamazdım.
Burada bu seviyede olmazdın. Çok güzel bir tespit. Bravo.
O yüzden tatlı sert üslubunuz bence olması gerektiği gibi kusursuz. Valla size denk geldiğim için çok memnunum. Çok şanslı hissediyorum kendimi.
Peki, eksik olma. Eline sağlık. Ehliyetini aldın. Sınav nasıl geçti? Sınavda ne hissettin? Heyecanlandın mı?
Sınavdan önce tur atarken birazcık zorlandım. Heh dedim geçmiş olsun <laughs> buraya kadarmış.
Kalacağım.
<laughs> Kalacağım dedim sınavdan önceki turlarda ama sınav esnasında birazcık daha rahatladım. İşte o turu atarken sizle böyle göz göze gelince böyle şey gibi hissettim ya. Baba oğul gibi hissettim bir noktada. <laughs> Hani babam beni orada izliyormuş da benim o noktada başarılı olmak zorundaymışım gibi hissettim. Onun birazcık da motivasyonu vardı üzerimde. Parkuru tamamladık, sonra dış parkura çıktık. Orayı da hakkıyla geçtikten sonra bugün burada bu röportajı yapıyoruz.
Peki. Ağzına sağlık, emeğine sağlık.
Sağ olun hocam.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ediyorum.
Emeklerinize sağlık.
İnşallah sen de trafik hayatında güzel günlerde ehliyetini, motorunu kullanman dileğiyle diyeyim.
Sağ olun hocam.
Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar bu arada.
Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam size.
Hayırlı olsun ehliyetiniz. Görüşmek üzere diyelim inşallah.
Görüşmek üzere.